Merhaba sevgili dördüncü sınıflar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü ünitemiz Unit six, Fun with Science, Eğlenceli Bilim. Burada görüyorsunuz behind, arkasında demektir. Kuş kutunun arkasında. In, içinde demektir. Gördüğünüz gibi kuş kutunun içinde. Under, altında, kuş kutunun altında arkadaşlar. In front of, önünde, kuş kutunun önünde. On, üstünde demektir. Kuş kutunun üzerinde. Ve burada gördüğünüz gibi kuş kutunun hemen yanında. Near, yanında demekti. Next to ise bitişiğinde demektir çocuklar. Bakın, the brush is in the box diyor. Yani fırça kutunun içinde. Gördüğünüz gibi fırça kutunun içinde. Sapı görünmüyor. The brush is in front of the bottle. Yani fırça şişenin önünde. Gördüğünüz gibi fırça şişenin önünde. Bunu biz çizdik çocuklar. Çünkü read and draw demiş alıştırmada. Oku ve çiz. Burada ise the box is near the brush diyor bakın. The box kutu, near yanında. Fırçanın yanında. Gördüğünüz gibi kutu fırçanın hemen yanında duruyor. Buradaki alıştırmamızı birlikte yapalım. Point and say demiş. Göster ve söyle. Where the bag? Çanta nerede? Defter nerede? Pencil, kurşun kalem nerede? Ve pastel boya nerede? Bakalım çocuklar. Where is the bag? Çanta nerede? Görüyorsunuz, çanta kağıdın önünde. It is in front of the paper diyoruz. Where is the notebook? Defter nerede? Kitabın altında diyeceğiz. It is under the book. Kitabın altında. Where is the crayon? E, pastel boya nerede? E, bardağın önünde diyeceğiz. It is in front of the glass. Bardağın önünde. Where is the pencil? Kurşun kalem nerede? It is in the pencil case. Kalemliğin içinde dedik arkadaşlar.
Buradaki alıştırmamıza göre where is the brush? Fırça nerede demiş. Bakın fırça şişenin arkasında arkadaşlar. It is behind the bottle cevabını vermiş. Yani fırça şişenin arkasında, behind. O zaman bunları da birlikte yapalım. Where is the pencil? Kurşun kalem nerede? It is in the glass. Bardağın içinde diyoruz. Where are the scissors? E, makas nerede? Biliyorsunuz İngilizce'de makas, bakın burada S takısı var. Çoğuldur çünkü bunun iki tane parçası vardır görüyorsunuz. Bu nedenle are'la soruyoruz çoğul olduğu için. Tekillerde is'le sormuştuk bir tane olunca, birden fazla olunca are'la soruyoruz. They are, onlar, on the palette diyoruz. Paletin üzerinde. They dedik. They onlar demektir. Çoğullar için kullanırız. Burada bir tane olduğu için it dedik arkadaşlar. It o demektir. They onlar demektir. Where is the ruler? Cetvel nerede? It is on the notebook. Yani defterin üzerinde. Evet, burada gördüğünüz gibi kağıdı katlamaya çalışıyor. Fold, katlamaktır. Crayon, pastel boya. Crayon. Between, arasında demektir. Cut, kes. Draw, çiz. Color ya da paint, boyamak demektir. Görüyorsunuz, mix the paints demiş. Yani boyaları karıştırmak. Burada mix karıştırmak, paints boyalar. Water the flowers, çiçekleri sula demiş. Water sulamak, flowers çiçekler. Cut the paper, kağıdı kes. Cut kesmek, paper kağıt. Shake the bottle, şişeyi çalkala. Shake çalkalamak, bottle şişe. Color the picture, resmi boya demektir. Don't mix the paints, boyaları karıştırma. Bakın başına don't geldiği zaman don't mix, karıştırma olur. Yapma anlamına gelir don't. Bu alıştırmamızda what's brush in Turkish demiş. Yani brush'ın Türkçe anlamı nedir? Fırça diyoruz.
What's experiment in Turkish diye soracak olsaydık deney. What's scientist in Turkish? Bilim adamı. What's mix in Turkish? Karıştırmak. What's box in Turkish? Kutu. What's shake in Turkish? Çalkalamak. What's fold in Turkish? Katlamak olacaktı. Bakın buradaki deneyimizi birlikte çözümleyelim. Experiment, deney. Put some ice, bakın, in the glass, bardağa diyor biraz buz koy. Put koymak, ice buz. And ve pour water, su dök. Pour, dökmek. Measure, ölç demektir. Measure the water, suyu ölç. Before the ice melts. Yani ice buzdu, melt erimek. Buz erimeden önce, before önce demektir. Measure the water before the ice melts. Buz erimeden önce suyu ölç demiş. Measure the water, suyu yine ölç diyor. After, sonra, after sonra demektir. The ice melts, buz eridikten sonra. Bakın burada bir poster hazırlanmış. Plant the seeds, yani seeds tohumlar demektir. Tohumları ek ya da dik. Water the seeds, yani tohumları sula. Görüyorsunuz burada büyümüş tohumlar. Buradaki alıştırmaya göre kedi yumağın arkasında behind, kedi yumağın içinde in, kedi yumağın altında under, kedi yumağın hemen yanında near ya da next to, üzerinde on ve kedi yumağın önünde duruyor bakın, in front of demeliyiz. Önünde. Burada bakın cut, kesmek, water, sulamak, plant, dikmek, fold, katlamak, mix, karıştırmak, shake, çalkalamak demekti. Bu kelimelerimizi burada bulup yazacaksınız arkadaşlar. Evet. Where is the pencil? Kalem nerede? It is in front of the pencil case dedik. Yani kalem kalemliğin önünde. Where is the box? Kutu nerede? Bakın kutu masanın altında duruyor. It is under the table diyoruz. Masanın altında. Burada where nerede demektir.
Burada gördüğünüz gibi cut the paper, kağıdı kes. Shake the bottle, şişeyi çalkala. Mix the colors, renkleri karıştır. Plant the flowers, çiçekleri dik diyor. Eğer bunların başına don't ekleyecek olsaydık, bakın, kağıdı kesme, şişeyi çalkalama, renkleri karıştırma, çiçekleri dikme anlamı gelirdi. Demek ki don't yapma demektir çocuklar. Don't shake the bottle, şişeyi çalkalama. Mix, don't mix the colors, renkleri karıştırma olurdu. Burada gördüğünüz gibi what's fırça in English? Fırçanın İngilizcesi nedir? Brush diyoruz. What's deney in English? Deneyin İngilizcesi nedir? Experiment. What's kutu in English? Kutunun İngilizcesi box. What's boya in English? Boyanın İngilizcesi nedir? Crayon dedik. What's kes in English? Cut. What's arkasında in English? Behind. What's bilim insanı in English? Scientist. What's önünde in English? İngilizcenin önünde İngilizcesi ne demektir? In front of diyoruz. Bakın burada e, eşleştirmemiz istenmiş. Read and match diyor. The brush is in the glass. O zaman A şıkkı hangisi olmalıdır çocuklar? üç numara olmalıdır. Buraya A diyoruz. Fırça bardağın içinde. The brush is behind the glass. Yani fırça bardağın arkasında olsun diyor. Yani o zaman B şıkkını buraya koymalıyız. The brush is in front of the glass. Fırça bardağın önünde olsun demiş. O zaman C şıkkını da buraya koyarız. Bakın burada to get orange, yani turuncu rengi elde etmek için mix red and yellow. Sarı ve kırmızıyı karıştır. To get brown, e, kahverengiyi elde etmek için mix blue and purple. Maviyi ve moru karıştır diyoruz. To get green, yeşili elde etmek için de mix blue and yellow. Sarıyı ve maviyi karıştır demiş. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Şimdilik hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Abone olarak katkıda bulunmayı da unutmayın. See you next time. Bye.